Anneciğim o ne öyle o kadar büyük? Bu nasıl bir tabanca böyle?
Anne.
Nerf Titan mı?
Evet.
İnanmıyorum.
Kaldıramıyorum.
Çok mu ağır? Ama çok büyük ya, şuna bakın. Bu sana kimin hediyesi?
Fatih Selim'in.
Evet, açalım şimdi. Taramalı Nerf açacağız. Yusuf çok heyecanlı. Anneciğim aç bakalım nasılmış, neler çıkacak içinden görelim şimdi.
Oo.
<gasps> Ah Yusuf, iyi ki ayağına düşmedi oğlum.
Anne buradan mermi koyuyorsun.
Bakar mısınız şuna? Öyle mi? Acayip bir şey. Hadi diğerlerini açalım. Ha, kartonlarını mı çıkarıyorsun? Tamam, onun kartonu çıkardık. Bu tamam. Şimdi başka ne var Yusuf? Oo, geliyor Nerf, geliyor geliyor. Dev gibi Nerf'ümüz. Bunlar da mermileri. 50 tane mermi var Yusuf içinde.
Aa!
Evet.
Bu ne?
Baksana.
O ne?
O ne biliyor musun? Bak şunlar mermileri, bunlar da kementi böyle takacaksın tabancayı Nerf'ü takabilmek için. Geliyor kocaman Nerf. Oo Yusuf, çok ağır bir şeye benziyor bu. Nasıl taşıyacaksın Yusuf sen bunu acaba?
Anne bak şimdi.
Nasıl oluyor anneciğim? Göster bakayım. Yusuf bunu biliyor kullanmayı galiba. Oo, hadi hemen mermilerini takalım o zaman. Mermilerini takmadan olmuyor. <laughs> Mermiler nasıl takılıyor? Gel bir öğrenelim onu.
Anne daha bir de pilini takmamız lazım.
Ha, pilini takacağız. Nereden takılıyor acaba pili? Yusuf bütün mermileri içine doldurmaya başladı. Nasıl yapıyorsun anneciğim? He, oradan yapıyorsun.
Bir de bu tarafa da koyacaksın diye gösteriyor.
He tamam. Bak burası mermi dolacak içi değil mi? Ben de hemen şimdi pillerini takayım. Bakın böyle dev gibi pillerle çalışıyor. 4 tane pil takacağız şimdi. Diğer pili de şimdi Yusuf takıyor. Evet, bütün mermilerimizi taktık. Yusuf çok başarılı bir şekilde halletti. Pilimizi de taktık. Şimdi nasıl oluyor anneciğim bu? Tak bakalım mermileri oraya. Yusuf şimdi nasıl kullanılacağını gösterecek size. Acayip hızlı bir şekilde bütün mermileri atacak. Değil mi anneciğim? Tak bakalım oraya. Biraz zor mu takılıyor oğlum? Yardım edeyim mi sana? Heh, şimdi çek böyle, ittir. İttir ittir olacak o. İttir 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 olacak. Oo, <laughs> Yusuf bütün bedenini kullanıyor ittirebilmek için. Oldu mu Yusuf? Oldu da. Aa, olmamış. Tüh. Bir daha denemen lazım. Şöyle heh. Üzerinden bastır. Olacak anneciğim şimdi. Evet, şimdi oldu işte. Süper. Yusuf ne oluyor öyle? <gasps> Nereye basıyorsun?
Sıkayım mı?
Göster bir, nereye bastığını görmek istiyorum.
Ben buraya.
Nereye bakayım? O tuşuna basınca dönüyor mu? <gasps> Vay, inanmıyorum.
Sıkayım mı?
Sık bakalım. Oo Yusuf. <gasps> Ay yok artık. Her Her yer bir anda mermi oldu. Ne kadar hızlı. Çocuklar şimdi Yusuf kamyonun kasasına denk getirmeye çalışacak mermileri. Yusuf hiç denk gelmedi. Bir tane, 2, 3, 4, 5. Yusuf bir sürü oldu. Anneciğim biraz daha aşağıdan yap. Oo Yusuf hepsi yerine ulaşıyor. Bakın. Hepsi. Şuradan nasıl çıkıyor bakar mısınız mermileri? Yapsana anneciğim. Oo çok hızlı çıkıyor mermiler. Bitti mi? Mermiler mi bitti? Ay inanmıyorum, ne çabuk bitti. Yusuf taramalı mermiler bir saniyede bitiyor ya. Ama çok başarılı atışlardı. Acayip güzel atışlardı ya. 3, 2, 1 atış. Oo, hepsi içeri, hepsi çok başarılı. Bütün mermiler yerlerde. Bakın şuna. Mermilerin hepsi gidiyor teker teker. Hiç kalmadı. Yusuf hemen saniyede hallettin oğlum. Ben bir saat zor doldurdum ya. <laughs> İlkini Yusuf doldurdu, ikinciyi bana doldurtmuştu.
Anne bu kadar mı?
O kadar mermiyi içeri alabilmiş değil mi? Kamyon kasasına girebilmiş. Süper, çok başarılı. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.